Şimdi evet, oyuncu var, oyun var. Oyun içinde oyuncu var. Hani hepimizin, bizler oyuncu olabiliriz. Bu arada ben oyuncu değilim. <laughs> Bizler bizler diyorum ama ben oyuncu değilim. Oyunda e, oynamadım. Araştırma amaçlı oyun içerisinde var oldum. Oradaki deneyimimi de vakti gelince anlatırım. Beceri hazın önemli bir ögesi. Ben beceremiyorum. Beceremediğim için de haz alamıyorum. Ama çok oynayarak beceri kazanabilmek mümkün. Bir öge. Ee, oyuncunun ya da oyunsu tavrın en önemli özelliği e, oyuncunun aslında dijital oyunda oyunun içinde var olması. Ve e, buradaki varlığını bir tür adanmışlığa dönüştürmesi farklı olan. Ne yaparız? Aslında çocukken de hani sokakta oyun oynarken bir türlü o oyundan vazgeçemeyiz. O oyun sonlanmaz. Çağrılırız, kural konur, süre konur ama oyun bitmez. Oyunun sağladığı bir haz vardır. Ama işte dijital oyunla ilgili söyleyebileceğimiz en önemli şey zamanın, uzamın, mekanın farklılaşması ve bunların iç içe geçmesiyle bu alandan ya da o oyunsu tavırdan, oyunun içerisinden, o adanmışlıktan e, bir biçimde bağımsızlaşmanın daha zor olması. Şimdi oyuncu için de adanmışlıktan söz ediliyor, oyun üretenler için de adanmışlıktan söz ediliyor, oyun tasarımlayanlar için de bir tür adanmışlık söz konusu. Habitus önemli bir kavram. Bu kavramı duydunuz mu? Ya da herhangi bir yerde karşılaştınız mı? Habitus bir Fransız sosyolog, siyaset bilimci Pierre Bourdieu'nun kavramsallaştırdığı bir duruma işaret ediyor. Bizim de dijital oyun ortamında oyuncuların oyun pratiği içerisinde ya da gündelik yaşam içerisinde sergiledikleri bir takım pratikleri anlamlandırmak için ya da onların nasıl ortaya çıktığını bulabilmek için kullandığımız bir kavram. Temel varsayım şu, belirli temel özellikler ve bu özelliklerin aktarılma mekanizmaları incelenirken bir varsayım olarak, bir analiz e, varsayımı olarak kullanılır e, habitus. Nedir? Biraz bahsedeyim, sonra örnek vereceğim. Aktarım mekanizmalarının değişmesiyle birlikte özellikler de değişir. Habitus ayrıştırır. Örneğin dil yoluyla ayrıştırır. İnternet kafeler örneği üzerinden bir tanım yapacağım. Örneğin e, büyük bir çoğunluğu sanıyorum bilgisayar mühendisliği eğitimi aldı ya da almaya devam ediyor ama farklı okullarda. E, ben kampüste e, lisansı ODTÜ'de okudum. Ben kampüste gezerken mühendislik öğrencisiyle sosyal bilim öğrencisinin kılık, kıyafet, hal ve tavır açısından ayırt edebilme becerisine sahiptim. Bu benim hani duyularımın çok açık olmasından kaynaklı bir durum değildi benim öğrenciliğimde. Örneğin kılık, kıyafet giyme biçimi, e, dışarıyı gözlemleme biçimi, bakışlar, bunların hepsi e, eğitimin hani bedene yansıması olarak algılanabilirdi. Farklı okullarda, örneğin işte Bilkent'te, Boğaziçi'nde, ODTÜ'de mühendislik okumak Farklı e, mühendis e, yapılarının ortaya çıkmasına neden olabilir. Herhangi bir okuldan mezun olmak. Biz çeşitli liselerde okuduk, üniversiteye geldik. Hemen belirli liselerden mezunlar bir araya gelip işte şu okullu olmak üzerine bir bağ ve bir topluluk kurması söz konusu vardır. O alışkanlıkların kazanılması sırasında tüketilen, yaşanan mekanın bir etkisi olmuştur. Benzer şekilde oyuna, örneğin hani işte Fenerbahçelilik dediğinizde, Galatasaraylık dediğinizde taraftar açısından baktığınızda farklı ayrışmış kitleler düşünürsünüz. Benzer bir şey aslında oyunlar, tabii hani ayrıştırıcı bir pratiktir dedik. Biz ve öteki ayrımı yapar. Bir tür e, duvar örer.